Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Annem gel bas. Gel bas. Anneme bastıracağım. Sonra ben basacağım. Buna basacaksın. Bas. Bas hızlı. Tamam. Bas. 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 Bir de şuna bas. Buna bas. Mega kutuya kadar sen basacaksın. Bas. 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 Bir de mega kutuya bas. Bekle. Bekle. Yavaş bas. Oldu yazdı. Rosa çıktı. Teşekkür ederim anne. Şimdi ben basıyorum. Ben basıyorum. 2 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bu savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Bana geçen savaşından hemen çıkmıştı ama bu hesaba değil. Böyle basayım ben de. Uy, savaş kutusundan Daryl çıktı. Bas anne. Buna bas. Şuna. Bas.
Ne çıktı?
Şimdi
Ben basabilir miyim mega kutuya?
mega kutu bir sürü var. Gel bas. Bas bunu. Bas.
Buna mı?
Mega kutuya. Bekle. Bekle. Bas. Ya düzgün bas ya. Annem bile senden daha güzel basıyor ha Sude. Hadi bas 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 bas. Annem çok şanslıdır. Bas Sude.
He?
Bas. Basmayacak mı? Gel bas, daha bas. Ya da ben basayım, bekle. 2 yazdı, bir şey çıkmadı. Savaş kutularına fısıldayan adamım ben.
Anne bir şey bulamadım ha.
3 yazdı.
Anne bak bir şey bulamadım. Hayır yok, bunu bu kaşındırıyor.
Bir de hadi bek.
Kaşındırıyor.
Susun. Bastım.
Bana böyle bir şey yok.
Bunu da ben basayım. Bunu da ben basayım. Hadi ya internet. Ana 6 yazdı, yanlışlıkla bastım ama 6 yazdı. Jackie çıktı. Jackie. Jackie çıktı. Buna da bir basayım. 3 32 çıkabilir. Çıkıyor. Barley çıktı. Bu ücretsizdi ama çıktı. 3 çıkabilir. Çıkmadı. Çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Aa, burada bir tane daha kalmış. El Primo. Daha kaldı mı? Yok. Gençler, bir de ben Brawl Pass açacağım. Bu sezon ve öbür sezon. Burada da biriktirmiştim. Meclisi de alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz daha videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.